Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aselsan'ın 2022 faaliyet raporunda Savunma Sanayi Başkanlığı'nın saldırı kabiliyeti olan İDA projesi kapsamında Roketsan işbirliğiyle ALBATROS KAMİKAZE İDA'nın geliştirme çalışmalarında sona gelindiği ve saha testlerinin başladığı bilgisi yer alıyor. Albatros S'nin geliştirme çalışmalarında edinilen deneyimlerin ALBATROS Kamikaze için önemli bir altyapı oluşturacağı değerlendirilebilir. Aselsan, Albatros S ile sürü yeteneklerini daha önce icra edilen 3 farklı testte sergilemişti. Navigasyon kabiliyetlerinin ön planda olduğu ilk aşamada daha küçük bir sürüyle otomatik olarak engelden kaçınma ve hedefe yaklaşma kabiliyetleri sergilenmişti. Farklı tipteki İDA'larla müşterek görev kabiliyetinin gösterildiği ikinci aşamada ise sürü lideri olarak belirlenen Aselsan Sefine Mirida ile beraber görev yapan ALBATROS S sürüsü temsili yabancı bota önleme yapmıştı. Üçüncü aşamada ise otomatik hedef algılama, farklı manevralarla hedefe yaklaşma ve sürü halinde angaje olma gibi kabiliyetler sergilenmişti. Ukrayna'nın Rus gemi ve deniz üslerine kamikaze İDA'lar ile düzenlediği saldırılar, kamikaze İDA'ları sistemleri kıyı muharebeleri için ucuz ve düşük riskli sistemler olarak öne çıkarmıştır. Ukrayna özelindeki sistemler incelendiğinde araçların uzaktan kumandaya bağımlılığından ve düşük otonomiden ötürü araçlar Şehit 136 örneğindeki gibi navigasyona yönelik karıştırmalara karşı zafiyetler gözlemlenebilir. Bu sebeple navigasyon ve hedefe saldırı gibi konularda otonomi seviyesi kamikaze İHA'larda olduğu gibi İDA'larda da görev başarısına etki etmektedir.